Tabletin neredeyse birazcık tablet ya.
Sandığı. Oğlum sandığı ne ara aldın?
Galiba.
İzleyeceğim.
Bak orada.
Seni izlemek istiyorum.
Hadi biraz terleme artık.
Kanka bunu kırmak çok zor. Sen de yardım et. Sen kaz kanka, ben genişletiyorum genişletebildiğim kadar.
Ben seni izleyeceğim.
Yastık savaşı oynayalım mı? Yastık savaşı oynayalım mı?
Hayır.
Kanka çok kızar anneler.
Ne oldu? Ha? Niye?
Ben genişletiyorum.
Paraları sen de kaybettin.
İnek var, bir tane inek var. Bekle, ada yapacağım.
Kanka ada var.
Evet, o odalara gideceğiz işte.
Aşkım çok pardon.
Hayır.
Ben düştüm balkondan.
Kerem vurayım mı ineği?
Sus sus.
Çok güzel pom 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 pom.
Kanka o popon değil, popon.
2 dakika dur.
Paraları kesin birisi aldı.
İstemem.
Paraları kesin birisi aldı. Ben şunu.
Evet, paraları kesin birisi aldı.
Evet bak ben
La oğlum vurma ya.
Bence paraları kim aldı biliyor musun? Senin aldın.
Yanlışlıkla sana mı vurdum?
Bak şunu ben koydum. Sonra bir baktım para yok.
O zaman sen yeni dedektifsin ve paraları arayacaksın ve bulacaksın.
Hayır bak. Birisi aldı paraları.
Çok düşüyor.
İşte onu bul.
Uy bayağı
Ben buna kutu
Sessiz ol.
lan.
alacaktım. Bir
Paralar kanka.
Aa, zombi geldi.
baktım para yok. Şaşırdım. Neyse boş ver.
Boğuk o boğuk.
Oğlum sus sus. Videodayım kanka.
Gel kanka sana çakıl atarım. Tamam.
Tam tam tıkla tam. Tam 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 tam.
Bir tane meşale.
Ömer. Abi ne oldu biliyor musun?
Düşmememiz lazım bizim buradan.
Erdem parayı aldım.
İnekleri lan.
Kanka bende bayağı bir odun var, 20 tane. Crafting table yapayım mı?
Yap yap, her şeyi yap. Gelişelim.
Vallahi senin de benim de.
Ben crafting.
Oy! Ömer kızlarım yakıyor.
O şelale mi?
Kanka bir tane crafting'i şeyden uzak bir yere koyuyorum.
Ben gizli bölge yapacağım.
Kanka elmas set ne alaka? Elması geçtik mi biz?
Elimizle yapalım. Elimizle yapalım. 10 saniye vurulursak 10 saniye yatıyoruz.
Sana önce birazcık çubuk.
Ben şaşırdım. Farklı böyle oynuyoruz mu?
He sonunda. Evet Şükran.
Ben oynarım.
<laughs> Aa Mete de oynuyor, bir tane daha yapalım. Tamam Ay Metehan pardon.
Mete
Kanka sana bir tane kazma yapıyorum.
Kanka ben şey gibi yapı gibi bir şey yapıyorum buralara.
Yapıldı. Sevdin mi Mia'yı?
Mete'ne dediler.
Ben sevdin mi kediyi?
Ömer gel kanka. Bak.
Atıyorum, ortaya geçin.
Ömer attım.
Uyuyor musun? Çok tatlısın.
Bu
Gel kazmayı al ha.
Sen hep bize gel.
Mehmet. Bu geldi.
Mehmet.
Takas ettim. Kanka bok gibi şeyler seç.
Takas yap.
Erdem gel.
Öldürek mi bunu?
Atıyor.
Lamaları öldür, lamaları öldür.
Kağıtları.
Ha.
1 2
Kanka lamaları öldür.
Ben de.
Aa, kurt geldik.
Çarpı vampir.
Kurt mu? Ben kazıyım, çık sen.
Bak.
Sen mobları öldür. Tamam çık. Sen mobları öldür. Deniz kaplumbağasını falan öldür.
Kanka bir tane meşaleyi şuraya.
Bak moblar var, mobları öldür. Ya bize video çekmek için sessiz bir yer lazım.
Her zamanki gibi vampir, ay köylü oldum.
Bu ne ya?
Lan kurt.
Geç geç.
Aa, kurtu öldürdüm de düştüm diye.
Ha bu şeyin adı.
Sen mobları öldür. Çık kenara.
O zaman şunu da öldür kanka taşa.
Bu turdan sonra. Uras. Ya kimseyi rahatsız etme. Artık seni yardım.
Kanka raylar bayağı bir çıktı bana.
Okey.
Kanka elektrikli yay, dedektör yay, ray ve atletik.
Bak mob doğacak, mob doğacak. Gel buraya. Mob doğdu.
At at.
Şuraya gidersem.
Dur ben yatakta.
Tutunamadım.
Ya Erdem bak göstermek yok şimdi. Ya Erdem en baştan başlamak istemiyorum.
Tutunamadım ya.
Zaten köylü çıktım.
Kafana kürekle vuramam. Aşağı düşürdüm.
Oğlum adam ölürken bile bana vuruyor ya. Yapma!
Kim yapıyor?
Allah Allah.
Kanka bende bayağı bir şey var.
Evet hala oyundayım.
Ne engelli bunlar ya.
Kanka engelliler. Ben bir tane.
Beyler ben topraklık alan yapıyorum şuraya.
Kanka bende de.
Toplantı vakti.
Oy, koruma bir zırh çıktı. Aa.
Ayağına basma
Kanka bende bayağı bir şey var. Bunları sandığa mı koysam?
Ağaç falan çıkarsa getir buraya ekeriz.
Bizim sandık nerede ya?
Bak ben de değilim biliyorsun. Ben vampir köyde gülüyorum.
Var. Sandığımı yere bastırdım.
Ben gülüyorum.
Hemen teçhizat yaptırdım.
Kuzucuk geliyor.
Kısa kendimi kap. Lan o sandığı nereye koydum?
Bir yere koymadım. Nereye koyayım ben? Şuraya tam ortaya suyu da yerleştirdim ben. Hayır hayır hayır, buraya değil, buraya değil, buraya değil.
Kanka bu köylüyle konuştu. Atıyorum. Köylü çekil. Ha köylü.
Ay büyük bir yer olsaydı da.
Kanka bu İngilizce bir şeyler diyor. Ama ben buna vuramıyorum da. Sandığı da açamıyorum kanka. Kanka bak buradaki sandığa bir şeyler koyuyorum.
Bana blok lazım ya.
Kanka bak sandığa odun koydum. Çakır koydum. Blok koydum. Zombi eti. Kızıltaş aletleri, raylar ve maylar her şeyi koydum kanka.
Bakayım çık bir.
Bak bu kadar puan.
Bak bunlarla şey yapacağım.
Bu kadar puanı bu aldı.
Lan bana ne oğlum ya.
Su var. Ondan sonra
Şimdi
arkadaşlar gidiyoruz. Kanka şüpheli güveç. Kömürler var. 6 tane demir parçası var.
Hadi oğlum dünyayı geliştir dünyayı.
ne?
Dit dit.
Elif Şevval ve Elif için ikisi farklı, ikisi farklı.
Hayır.
Lan
Bu duydum
Ha
çabuk gel.
aşağı.
dünyayı geliştir. Ben burada şey yapıyorum.
Şurada soruşturmaya bakma.
Lan ben kayıt başlatmadım.
Bir şey olmaz, ben başlattım.
Oğlum niye haberi oraya içinde buraya?
Kanka
Şimdi ölmeyiz bak.
7 tane odun geldi.
Şu an sınırsız su şeyi yaptım ben.
Bende de su var.
O versene.
Kızlar kendimi kaptırdım. Kızlar kendimi kaptırdım. Onlar arkama.
Bak öldürürsen.
O mavi değil ki.
Al kanka. Lan suyu suyun içine attım.
Şey var.
Su gitti.
Bağırma bağırma.
Niye? Vampir bize mi iftiracı?
Ben bir gördüm.
Ya bir daha atalım oğlum ya. Çıkıyorlar. Bu şevvalin Bu şevvalin.
Ömer. Gel kanka.
Ömer.
Bak suyu atıyorum sana.
Niye taşıyorsun?
Bu arada sandığa da bayağı blok koydum. Sandık da şurada. Kanka kovayla şu suları al buradan.
Kanka hayır hayır. Tarla için su farmı yaptım mesela ya. Çok iyi o. Hem düşersek de düşmeyeceğiz.
Örümcek geldi. Örümcek geldi. Örümcek geldi. Örümcek geldi. Örümcek geldi.
Kesersin onu sen. Ben biliyorum.
Aldım örümceği.
Burayı da yapacağım bir tane şimdi.
Oy bayağı bir taş geldi. Kanka 19 tane taş geldi.
Hep siz PlayStation şeye bakın. Sen şey oynuyor musun? Vampir köyü. Bu arada vampir açıklandı kimmiş biliyor musun? Kim? Ben.
Ya.
Ya. Ve yendim herkesi. Tek sen kaldın.
Şöyle güzelce yaptım ben şelaleyi. Şimdi buraları şey yapalım.
Bak arkadaşlar ilk oynayacakları alalım biz.
Ömer nasıl oldu kanka yer? Ben böyle taşlarla güzel bir yer yaptım.
Güzel.
Ben bunu yere bastırdım. Hemen
Ben su şeylerini de çoğaltıyorum bu şekilde.
bende para çok çok var.
Oğlum niye kapattın burayı? Ben buradan gelecektim.
Bunu da dur açarım da önce şu içeriği düzenlemem lazım. Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. Damdan ne güzel.
Dur ben babama bir şey söyleyeyim.
Aa çok tatlı şey geldi.
Benim telefonum nerede lan?
Tamponu yere. Oo, uy, uy kanka. Kanka 3 altın blok üstüne kırılmazlık bir elmas.
Oynayacaklar gelsin. Oynayacaklar gelsin.
Hayır TNT.
Al. Kanka o atma ya.
Lan.
Hayır.
Tamam. Tamam ona bir tane daha Tamam sen de
Hayır ya.
Of.
gidiyoruz.
İyi bende taş var bayağı.
Murat sen de oynuyorsun. Tamam bak oynuyorum. Kart hazırladım sana.
Oğlum.
Evet.
Tamam.
Aslında sana oyunun kurallarını Çarpı bak bu sana bu çıkarsa birilerini öldürebiliyorsun ama süreli.
Kanka. Lan. Görünmez oldun.
Ama da eğer bu çıkarsa kimse öldüremiyorsun öyle.
Oha.
Görünmez oldun.
Kafam iyi oldu.
Arkadaşlar atıyorum.
Ömer gel kanka. Sana bayağı bir taşım falan var benim.
Mete.
Adayı geliştireceğim.
Kale yapalım buraya, kale.
Koruma bir zırhım var benim şey.
Atıyorum. Atıyorum. Al. Yok buna gerek yok.
Bir kale yapacağım var ya.
Tamam bu yere
Bak bu yok tamam boyda.
kömür.
1, 2, 3 attım. Ama yeter ya. Evet. Lan bu kartı çıktı.
Lan katman kayası gel. Katman kayası şey geldi. Oğlum netherite geldi ya.
Yemin et.
Baksana.
Ne yapacağız?
Kıracağız.
Uzun süre bekleyeceğiz mecbur. Kırarken. Kazmamız falan hiçbir şeyimiz yok herhalde. Var mı?
Ha?
Kazma falan, elmas.
Yok elmas yok. Tahtayla kazıyorum. Oğlum ben taş kazma yapsam ya.
Elim yatakta açacağım. Tamam burada açacağım.
Crafting nerede?
Dur Uras kağıt almadın. Gel şurada.
Bak balkona çıkmak için kapı gibi bir yer yaptım ben. Antik kalıntı çıkmış. Bu ne?
O anda Ömer. O anda biz tamponu yere bastırdık.
Ben baktım. Uras.
Hemen teçhizat yaptırdık.
Sen almadın mı?
Kıza kendimizi kaptırdık.
Sana yok.
Tamam.
Sana yok mu?
Ben sana vereyim mi?
Şimdi 2 saat bunu kazmakla uğraşacağız.
Ya orada kağıt var ki.
Kaan yardım et, şu anteni kıralım.
Yardım ediyorum şu anda.
Uras, lütfen. Hadi gidelim o zaman biz. Gitmek istiyor musun? Sen bence uykun geldi herhalde.
Ömer kırıyorum şu an.
Uras seninki burada. Uras seninki
Ömer kırılıyor.
Kır kır kır.
Bir tek sen ağlıyorsun.
Ne?
Ömer kan sen elinle mi kırıyorsun?
Sen bunu oynamayacaksın mı? Kaldırıyorum o zaman.
Oynamayacağım ben.
Tamam. İçeri götürüyorum. Şarjı da azalmış.
Doğru.
Ne kadar kaldı?
%28.
Sen daha demin burasının tablosunu bozmamazsın.
İstiyor musun?
Kırılıyor.
Hadi az kaldı.
Yeter ya.
Ne?
Hadi kırıyoruz.
Yani çok az kaldı.
Okulda şöyle PlayStation oynuyorum ben.
Gram kaldı.
Hadi bak.
En iyi çözüm ya.
Yok kanka ben kırdım bile.
Mete'ydi değil mi? Metehan mıydı?
Bak Ömer.
Metehan hadi birlikte oynayın Uras'la, olur mu?
Kırıldı.
Ben kırdım kanka.
Uras lütfen.
Tavuk geldi. Ömer kanka bizim acil bir taş kazma sandık mandık bir şey yapmamız lazım.
Sen
Kanka şuradaki suyu kapatır mısın? Çünkü sandığın olduğu yeri engelliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, iyi.
Herkes seni dinlemek zorunda değil burada.
Herkes buraya şey Kızlar kendi odasında uyuyor.
Kapat.
Kanka.
Ömer.
Lan. Lan öne blok kırılmıyor.
Bak bak bak. Ağlama sen bak. Bu ayağını görüyor musun?
Daha da genişleteceğim.
Görüyor musun ayağını?
Clear.
Bak burayı genişletirsek hiçbir şey olmaz.
Kanka tohum geldi. Lan şeyler geldi.
Gel.
Endermite'lar. Endermite'lar geldi kanka. Endermite'lar geldi.
Aa.
Yardım et. Ah!
Berat yardıma uçak baba filo geliyor.
Endermite geldi.
Berat. Sen uçak ol ya.